Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El-Hivar çalışmaya devam ediyoruz. Birinci kitaptayız ve dördüncü kısımda nereye geldik? Ed-Dersul Aşir. Evet, 10. ders El-Hükûmetu. Hükümet diyecek. Ve bakalım unzur, bak, ve istemi' dinle ve a'id, tekrarla diyor. Evet, burada iki kişinin konuşması var. Hilal ve Nasır. Ya Nasır, hel arafte, bildin mi? İsmel vezireynil cedideyni. Yeni iki bakanın ismini biliyor musun? Bildin mi? Burada vezireyn iki bakan. Cedideyn yeni. Ne diyor? Eyye vezireyn ta'ni, hangi iki bakanı kastediyorsun? Burada ta'ni kastediyorsun. Gıyle deniliyor ki inne naibe reisil cumhuriye, Cumhurbaşkanının naibi. Bakın burada naib ne? Vekili. Evet, yardımcısı. E'alene ilan etti ismehuma isimlerini el barihate dün. Velem ettali alel haber. Habere bakamadım. Bu ittala'a yettali'u ala ile bir şeyi bilmemek, görmemek, haberi olmamak. Veziru şuunul iktisadiyeti, ekonomi işleri bakanı, şuun işler demek. Ve veziru şuunud dahiliyeti ve İçişleri Bakanı. Lahzatan bir dakika diyor, bir saniye, bir dakika. Da'ani ebhas arayayım an ismihima isimlerini fişşebeketi internetten arayayım. Naam, evet, innehuma o ikisi Doktor Cebbar ve Doktor Macid. Ama veziru şu'un diniye din işleri bakanı ve veziru şu'un terbeviye ve eğitim işleri bakanı ve veziru difa ve savunma bakanı fe innehum onlar bâkûne ala menasıbihim makamlarında kalıyorlar. Bakune kalmak demek. Menasıp makamlar. Velem ya'zilhum onları görevden almamış. Velem ya'zilhum bu azele azletmek yani onları azletmemiş. Reisul Cumhuriye yani Cumhurbaşkanı onları azletmemiş. Nasır ecel yani naam evet. Kezalike aynı şekilde veziru şuunin nisa kadın işleri bakanı ve veziru şuuni şebab ve genç işleri bakanı, gençlik bakanı ve veziru şuunil hariciye ve dış işleri bakanı da görevlerinde duruyor diyor.
El müçtema toplum, yuhibbune seviyor, ulaikel vuzerae bu bakanları, kema yuhibbune sevdikleri gibi, reisel cumhuriyeti Cumhurbaşkanını ve naibehu diyor ve vekilini, yardımcısını ve a'da üyelerini, meclisin nuvab. Meclisin nuvab temsilciler meclisi, hani milletvekili meclisi diyebiliriz. Nuvab naipler, milletvekilleri yani. Ve fil hakikati, hakikatte muhafızuna, muhafız vali demek. Yani vali de Arapça ama burada bakın muhafızuna bizim valimiz müreşşehun. Müreşşehun aday, değil mi? Adaydır. Liyekune veziran eyden. Yani bakan olacak, o da bakan olacak adaydır. İlla ancak enne nizamel intihabat seçim sistemi, değil mi? İntihabat ne? Seçimler demek. Yemne'u zalike bunu men ediyor, bunu önlüyor. Peki burada başa giderek kelimelere bir göz atalım. İsmel vezireynil cedideyn, yeni iki bakanın ismi. Eyye hangi, teani kastediyorsun, naibe vekili yardımcısı, Reisil Cumhuriye Cumhurbaşkanı, alene ilan etti, el barihate dün, bariha, lem ettali muttali olmadım yani fark etmedim, görmedim, alel haber haberi. Şuunul iktisadiye iç işleri, Vezir-i şuunu dahiliye ekonomi işleri değil mi? İktisadi ekonomi işleri, bu dahiliye ne? İç işleri demek. Evet, İçişleri Bakanı lahza bir dakika diyor. Da'ani ebhas an arayayım. Şebeke neydi? İnternet demekti. Evet, burada ise terbeviye eğitim demek. Difa savunma demek. Bakune kalmak. Ala menasıbihim görevlerinde, makamlarında kalmak. Velem ya'zilhum onları azletmedi. Görevden almadı yani. Ecel, evet, naam yani. Bu da naam demek. Peki şuunil hariciye dışişleri. Ve şöyle geldik aşağıya. Müçtema neydi? Toplum demek. Vuzera bakanlar. Naip, vekil, yardımcı. A'da üyeler. Meclisin nuvvab, temsilciler meclisi veya milletvekilleri meclisi. Muhafız vali, müreşşeh aday demek. Nizamel intihabat seçim sistemi diyor. Et-tedribul evvel birinci alıştırma. Da koy alamete sıhha doğru işareti koy. Emamel cümleti sahiha doğru cümlenin önüne. Ve alametel hata ve hata işareti koy. Emamel cümletil hatıe yanlış cümlenin önüne diyor.
Doktor Cebbar Vezir-i Şu'un-u Dahiliye. Doktor Cebbar İçişleri Bakanı diyor. Burada yukarıda söylemedi onu. Temme azlu vezir eşşu'un-u terbebiyye an mansibihil bariha. Evet, burada azledildi demek. Temme azlu. Bu temme gelince bu mastarla beraber meçhul manası vereceğiz. Temme azlu veziri şu'unu terbebiyye, yani Eğitim Bakanı azledildi. An mansibihil bariha. Mansıp neydi? Makamından. Makamından veya görevinden. El bariha dün. Bariha yerine emsi de diyebiliriz. Lem yenza'il. Bu bakın bu temme azlu azledildi. Lem yenza'il azledilmedi. Azledilmedi. Vezir-i şu'unil hariciye Dışişleri Bakanı an mansıbihi makamından azledilmedi. Mansıp neydi? Makam demek. El vuzerâ'u bakanlar yuhibbuhumuş şa'bu. Halk onları seviyor. Şa'b ne demek? Halk demek. Toplum neydi? Müçtema. Değil mi? El müçtema. Yahtemilu en yekûne muhafizuhum veziran. Evet, valilerinin vezir olması muhtemeldir. Yahtemilu muhtemeldir, yani olabilir diyor. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Su neydi? Kalıba dök. Yani kalıpta getir. Min hadihil kelimat, şu kelimelerden. Cümelen cümleler, min inşaike, kendi kurduğun cümleler. Hükümet. Evet, hükümet mesela nasıl cümlede kullanabiliriz? A'lenet el hükümetu ed-daraibe. Hükümet vergileri ilan etti. A'lenet ilan etti. Daraib vergiler demek. El hükümetu. Peki veziru şuunil hariciye, Dışişleri Bakanı işte ne yapıyor? Diyelim ki konuşuyor. Dışişleri Bakanı konuşuyor. Yetekellemu, yetehaddesu veya açıklama yapıyor. İşte ona da yubeyyinu, yeşrahu gibi kelimeler kullanabiliriz. Peki ya'zilu azlediyor. Ya'zilu reis, evet, reisül cumhuriye el vezire mesela. Cumhurbaşkanı, bakanı azlediyor. Ya'zilu görevden alıyor. Cumhuriye, bu da cumhuriye. Mesela reisul cumhuriye, cumhurbaşkanı. Reisul cumhuriye, cumhurbaşkanı kâle hakeza, yani şöyle söyledi mesela. Müraşşah, müraşşah namzet, aday demek. Muhafizuna valimiz, müraşşahun lil işte vizare, bakanlık için aday. Müraşşah yani uygun aday manasındadır. Dedik ve burada kaldık. Gelecek bölümde diğer bir parçayı verecek. İnşallah onu okuyacağız. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.